Kütüphane gibi güzel eserler bu şehrin ruhunu oluşturuyor. Bundan sonra da açacağımız güzel eserler inşallah bu ruhu devam ettirecek. Bu düsturla inşallah hep beraber çalışacağız.
Bu kütüphanenin vücut bulmasında emekleri geçen hemen hemen herkese burada teşekkür borçluyum. Veysel Baba öyle demiş. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın.
Sayılacak o kadar çok şey var ki bu kısa süre içerisinde. Kütüphanelerle ilgili bir gayret var. Çok büyük bir gayret. Böyle bir iki kelimeyle, cümleyle ifade edilecek gibi de değil. Maşallah diyecek cinsten.
Bir şekilde çocuklarımızın o kitaplarla temas düzeylerini artıralım. Bunun için okullarımızdaki kitap sayısını artırmak için çok ciddi çaba sarf ettik. Ve biraz önceki tanıtım filminde de izlemiş olduğunuz gibi yirmi sekiz milyon olan kitap sayısını on bir ay gibi kısa sürede yetmiş milyona çıkarttık. İnşallah yıl sonu itibariyle bu sayıyı yüz milyona çıkartacağız.